Rise of Kingdoms'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunumuza bakalım. Evet, nişancı takımımızı toplayalım. Bir mesajımız var, okuyalım. Komi bize altın göndermiş. Kolye. Hemen alalım. Teşekkürler. Bunları almışız. Tamam. Şimdi binamızı yükseltmemizi istiyor. Binamızı yükseltelim. Yükseltelim.
The upgrade would normally take five minutes, but we can use items.
Tamam. Hızlandıralım bence bunu.
Good job. As you can see, speed up items can help us increase our power faster.
Tamam. Ücretsiz sandığımızı açalım bakalım bize ne verecek. Güzel. Anahtarımız şu an için mevcut değil. Odun toplayalım. Evet. Buraya bakalım. Her gün özel teklif. Tamam, bunu değerlendireceğiz şimdi. Hmm, üçüncü sezon. Evet. Bakalım yapmamız gereken neler varmış. Şimdi bir birlik merkezi kurmalıyız buraya. Tamam, okey. Bunlar çalışmaya devam etsinler. Bugün istatistiklerini alalım. Tamamdır. Dünya keşfi. Evet. Tamam. Binamızı yaptık. Birlik merkezimizi yaptık. Birlik merkezimizi inşa ettik. Şimdi bunu inşa edelim. Şuraya bir tane tarla yapalım. Ekinlerimiz hazır olsun. Evet. İnşa edelim. Tamam. Burada her gün için bize özel teklif sunuyor ama şu an için mevcut olana bakalım bir. Evet, mevcut olanı aldık. Tamam, şimdi topraklarımızı güçlendirdik. Bereketli hasatımızı yaptık. Adamlarımızı güçlendirdik. Biraz daha aslında adam seviyemizi yükseltebiliriz. Bunları yükseltmek bizim için ileriki savaşlarda daha iyi. Şimdi gelen haberlere bakalım. En güçlü varis, en güçlü vali benim herhalde. Kahramanlar dönüyor. Hmm. Okey. Tamamdır. Kışla seviyemizi arttırdık. Şimdi kapımız ne durumda? Duvarımızı yükseltelim. Evet. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Bir dakikalık kullanabiliriz aslında. Evet. Zamanımızı hızlandırdık. Şuradan bir şunu da yükseltelim.
Evet, bu da yükselsin. Şu an ekip durumumuz falan gayet güzel. Osmanlı için Darwin'de. Evet, bunu da yükselttik. Şimdi hediyelerimizi alalım. İnşa edelim şunu. Okçuluk alanı yapalım bir. Adamları eğitmeye başlayalım. Durumu bir hızlandıralım. Evet. Okçularımız hazır. Şimdi bunu yükseltelim. Bir dakikalık elimizde var mı? Var. Yeteri kadar var. Bir tane hızlandırdık. Evet, süper. Bir tane daha hızlandıralım. Bir tane otuz dakika istemiyorum. Bir dakikalık benim için yeterli. Tamamdır. Şimdi hediyelerimizi toplayalım. Hediyeler... Şimdi mısır püsküllerinin hazırlanması bit bitmek üzere. Evet, onlar da hazır oldu. Tarlamıza bakalım şimdi. Hasat topladık. Evet, şimdi şunu inşa edelim. Bundan kaç tane yapmamız gerekiyor acaba? Bunun hakkında bilgisi olan varsa bana yorumlarda yazabilir mi? Bunu şu an için alayım ya. Tamam, bu burada devam etsin bunu yapmaya. Bu süreç burada devam etsin. Okey. Şimdi öğelerimize bakalım. Yerde nelerimiz varmış. Evet. Yeni komutanımız var. Evet. Ayrık Vadi'de. Sanırım savaşa gidiyoruz şu an. Evet. Toplu saldırı. Evet. Şu an birliğimiz yerinde. Biz şehrimize geri dönüyoruz. Evet. Bu indirmeye devam ediyor. Şimdi
Our city is fast After a successful upgrade of our city hall, the Great Bronze Age shall finally arrive.
yepyeni bir çağa geçmeye artık hazırız. Zamanımızı hızlandıralım. Şöyle beş dakikalık kullanalım. Evet. Ve Tunç çağına geçtik. Evet.
Artık Tunç çağındayız.
The new age is always exciting. Build a stable to train swift cavalries, or go to academy to research the latest technologies.
Şimdi
It is all up to you.
evet, biz buradayız. Şimdi bunu tekrar yükseltmeye verelim. Ha, bunu yapmamız için seviye dört duvar ve dört hastane yapmamız gerekiyor. Duvar seviyemizi dörde çıkartalım. Bunu hızlandıralım. Şu an altmış dakikalık elimizde yok. beş dakikalıktan kullanalım. Bir tane daha kullanalım. Evet, duvarımız hazır. Şimdi bunu yaptık. Evet. Şimdi buradan akademi ve taş ocağı diyor. Şuradan askeri birliklerden neler yapabiliriz? Keşif kampı kışla.
V I P points can be claimed once each day.
Evet. Ücretsizimizi alalım.
The V I P points you get each day increase based on the number of consecutive days you've logged in.
on bin tane mısır. Evet. Bunu da aldık.
Increasing your V I P level can provide a number of great benefits to governors.
Evet. Günlük aldıklarımızı alalım. Askeri olarak hastane yapmamız gerekiyor bir tane. Hastanemizi şöyle biraz daha kale arkasına yapalım ki diyeceğim ama sanırım oyun müsaade etmiyor. Şöyle askerlerin yanına yaparsak çok daha iyi olacak. Evet, süper. Şimdi bunu yükseltelim. Bir dakikalık kullanıp hemen yükseltelim bunu. Tekrar yükseltelim. Dakikalık kullan, bir dakikalık kullan. Evet, hastanemizi yaptık. Şimdi bunu yükseltelim. Bir keşifleri yükseltelim. Koruyucu meleğimizi alalım. Şimdi bu yükselirken biz Tunç çağından nasıl yükselebiliriz? Evet. Ee, seviye dört hastane yapmamız gerekiyor. Evet, bunu da yaptık. Hastanemiz şu an seviye üç. Hastanemizi seviye dört yapacağız. Bir dakikalık neredeydi? bir, iki, üç. Evet ve hastanemiz seviye dört oldu. Şimdi bunu da yükseltelim biz. Evet, bir dakikalık neredeydi? Buradaydı. Süper. Şimdi bunu altmış dakika olarak ayarlayalım. Bir saatlik elimizde şu an var mı?
on beş dakikalık yok. altmış dakikalık şu an için yok. Tamam, bu böyle kendince yükselsin. Biz şuradan hediyelerimizi toplamaya devam edelim. Bakalım buradan ahır yapmamız gerekiyor sanırım. Ahırımızı şöyle yaparsak, hmm, ahırımızı şu an için yap-, yapamıyoruz. Bu seviyeyi yükseltmeye çalıştığımız için. Şimdi gelen mesajlara bakalım. Evet, buradan hediyelerimizi toplayalım. Evet, bu bir. Bu iki. Evet, hediyelerimizi topladık. Öğelerimizi kontrol edelim. Yeni bir tane şeyimiz varmış. Evet, kasamızı açtık. elli bin gıda aldık. yüz tane elmasımız var. Bunu da kullanalım. Diğer de şu an için yeni bir tane anahtarımız var. Anahtarı bir kullanalım bakalım ne, ne yapıyor. Evet, kasayı açtığımızda evet, yeni bir tane ölüm çayırı seçkin Sarka.
Chtěl bys trochu medoviny?
Sarka geldi. Evet, Baybars heykeli geldi. Tomagün Gozan heykeli geldi. Evet, bir tane de sandık, bunu açalım. Gümüş sandığı açalım. Güzel. Bir tane daha hakkımız var. Bununla da güzel. Onayla, tamamdır. Şimdi yeni komutanımıza yeni bir görev verelim.
Lidé jsou monstra a já je zabiju všechny.
Evet. Yeni komutanımızın görevlerine bakalım. Evet, komutanımız.
Tüm Avrupa önümde diz çökecek.
Evet.
Chtěl bys trochu medoviny?
I will protect the city till my last breath.
Evet, bu komutanımız da geldi.
Shoot arrow, hit arrow.
Evet, komutanlarımızın güçleri gayet yerinde.
Each command. Once you have, you can also upgrade commander skills by exchanging universal sculptures for the sculptures of any of your commanders.
Evet, hediyelerimizi topladık. Evet arkadaşlar, şimdi kendimize bir karakter seçiyoruz. Ve yeni bir Osmanlı hükümdarı olarak görevimizin başındayız. Evet. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Evet. Bunu da yaptık.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi son olarak şurayı da yaptıktan sonra evet yeni bir anahtarımız daha var. Bu anahtarı kullanmak için üç dakikaya ihtiyacımız var galiba. Evet. Tamamdır. Evet. Osmanlı hükümdarımız Rising Kingdoms'tan bizden bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.